Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Bugün akıllı defterimizin yüz altmış birinci sayfasındayız. Konumuz hakimiyet milletindir. Şimdi gençler, bu konumuz, bu dersimiz artık ünitemizin son konusu. Yani altıncı üniteyi bugün bitiriyoruz tamamıyla. Şimdi biz bu üniteye girdiğimizden beri sürekli şunu söylüyoruz. Diyoruz ki millet egemenliği çok önemlidir, demokrasi çok önemlidir ve bu yolda atılan adımlar oldukça önemlidir demiştik. Bakın hem Türk tarihinde hem de dünya tarihinde millet egemenliği yolunda atılan adımları sırasıyla işlemiştik. İşte Osmanlı Devleti'ni gördük, Türkiye Cumhuriyeti'ni gördük, işte Fransız İhtilali'ni gördük, işte Tanzimat Fermanı'nı ve bunun gibi birçok demokrasi yolunda adımları görmüştük. Ve demokrasi için şu kelimeyi söyleyebiliriz, şu cümleyi. Demokrasi insan onurunu en iyi koruyan yönetim biçimidir diyebiliriz ve demokrasilerin cumhuriyet yönetim şekillerinde olduğunu bilmemiz gerekiyor. İnsanların özgürce davranmasını ister. Yani demokrasinin olduğu yerlerde hürriyet vardır ama bu hürriyetin nasıl olduğunu söylemiştik. Öyle sınırsız bir hürriyet değil. Başkalarına zarar vermeden özgürlüğümüzü, hürriyetimizi yaşamamızdı. İnsanların hak ve özgürlüklerden eşit bir şekilde yararlanmasını savunur. Bakın, o halde demokrasinin olduğu, milletin hakim olduğu yerlerde herkese eşit pay verilir. Yani benim oyum bir oy sayılıyorsa işte e, zenginin de oyu bir sayılır, işte devlet adamlarınki de bir sayılır. Hepimiz aynı haklardan eşit düzeyde yararlanırız. Demokratik yönetimlerde insanların doğuştan sahip olduğu temel hak ve özgürlükler vardır ve bu özgürlükler devlet tarafından güvence altına alır, alınır. Hocam nasıl güvence altına alır? İşte çıkarmış olduğu yasalar ile, e, oluşturmuş olduğu bağımsız mahkemeler ile birlikte haliyle bizim temel hak ve özgürlüklerimizi devlet bizzat korur. Ancak günümüzde toplum içinde insanlar dil, din, ırk, mezhep, cinsiyet, e, engellilik ve benzeri nedenlerden dolayı antidemokratik uygulamalarla karşı karşıya kalmaktalardır. Hocam antidemokratik nedir? Demokratik olmayan, demokrasiye karşı e, bazı tutum ve davranışlar ile sık sık karşı karşıya geliyormuşuz. Yani tamam, Cumhuriyet'in olduğu yerde demokrasi vardır, demokrasinin olmazsa olmazlarını söyledik ama tüm bunlara rağmen, devletin korumasına rağmen bazen antidemokratik uygulamalar ile karşı karşıya kalabiliyormuşuz. Şimdi günümüzdeki antidemokratik uygulamalara, örneklere e, baktığımızda birincisi insanlara şiddet ve baskı uygulanması.
Bakın normalde anayasamız şiddeti ve baskıyı yasaklıyor. Ama yine de bunları yapanlar var mı? Var. E bunlar ne oluyorlar? E haliyle mahkemelerde yargılanıp cezalarını alıyorlar. İkincisine baktığımızda farklılıklara karşı ön yargılı davranıldığını da görüyoruz. İşte bu adam zenci, işte bu adam kısa, bu adam şöyle, bu adam böyle, Müslüman değil, Hristiyan gibi ayrımlar vardır. Ee, üçe baktığımızda toplum içerisinde etnik ayrımcılığın görülmesi. Bakın etnik yani kökene bakıyorlar. İşte bu adam Türk, Kürt, Çerkez, Laz gibi bir ayrımın yapılması etnik ayrımcılığın olduğunu gösterir. Dörde baktığımızda ise dini inanç ve siyasi görüşlere saygılı olunmaması. Şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dahi siyasi e, adamların sürekli kavga ettiklerini görebiliyoruz değil mi? Farklı düşüncede e, insanlar var ve onlar dahi anlaşamayıp birbirleriyle kavga edebiliyorlar. Beşe baktığımızda düşünce özgürlüğünün kısıtlanmasını görüyoruz. Altıda dil, din, cinsiyet ayrımcılığının yapıldığını da zaman zaman şahit olabiliyoruz. Bakın arkadaşlar, demokratik olmayan uygulamaların önlenmesi için demokrasinin yaşam biçimi haline getirilmesi mutlaka gereklidir. O halde son kısmımıza da bakıyoruz. Ülkemizde demokrasinin kesintiye uğrama sürecinden biraz bahsetmek istiyoruz. Şimdi bakın bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyet ilan edildi ve böylece millet egemenliğini ve demokrasiye geçtik. Ama e, günümüze kadar, yani iki bin yirmi yılına kadarki sürece baktığımızda belli aralıklar ile birlikte demokrasimizin darbe gördüğünü e, şahit oluyoruz. Şimdi ülkemizde Cumhuriyet ilan edildikten sonra demokrasinin yerleşmesi ve farklı görüşlerin mecliste temsil edilmesi için çeşitli çalışmaların yapıldığını biz biliyoruz. Ancak bu süreç çeşitli tarihlerde meydana gelen bazı olaylarla kesintiye uğramıştı. Mesela ülkemizde bin dokuz yüz kırk altı yılında çok partili hayata geçilmişti. Bakın çok partili hayata geçmek demokrasinin bir parçasıydı. Ancak yapılan seçimlerle başlayan demokratik süreç önce yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta, ardından on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş birde ve son olarak da on iki Eylül bin dokuz yüz seksen tarihinde yapılan askeri müdahaleler, yani askeri darbeler ile kesintiye uğradı. Ancak bu olayların etkileri anayasal düzenlemelerle yeni siyasi partilerin kurulması ve özgürlüklerin genişletilmesiyle birlikte aşılmaya çalışıldığını söyleyebiliriz. Peki hocam, bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra artık demokrasiye karşı bütün tehditler, tehlikeler ortadan kalktı mı? Tabii ki de kalkmadı ama azaldığını söyleyebiliriz. Günümüzde dahi bu tarz adımları görebiliyoruz.
Ancak biz millet olarak, devlet olarak e, bir olduğumuz sürece haliyle demokrasimizi daima sonsuza kadar cumhuriyetimizi korumuş olacağız. Şimdi on beş Temmuz gecesi ve sonrasında yaşanılan olayları saati saatine bir hatırlayalım. Saat yirmi ikide akşam onda ne olmuş? Bir grup FETÖ terör örgütü mensubu İstanbul'da Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet köprülerini kapatmıştı. Hepimiz hatırlıyoruz zaten darbe haberini ilk defa işte o köprülerin kapatılması haberiyle birlikte almıştık. Evet, on iki çeyrek geçeye baktığımızda, gece yarısına baktığımızda darbeciler bu kez Ankara'da bulunan T R T binasını ele geçirerek ülke yönetimine el koyduklarına ilişkin bir bildiri yayınladılar. Ve dediler ki canlı yayında artık yönetime biz el koyduk dediler. yirmi altı geçe, on ikiyi yirmi altı geçeye baktığımızda ise bu kez Cumhurbaşkanımızın bağlandığı bir televizyon programına halkı demokrasiye, milli iradeye sahip çıkmaları için sokağa çıkmaya davet etmişti. Ve birçoğumuz da zaten o saate kadar şaşkınlık içerisindeydik. Ne olup bittiğini anlamaya çalışıyorduk. Ama Cumhurbaşkanımızın bu açıklamasından sonra birçoğumuz sokaklara dökülerek bu darbecilere karşı mücadelemizi sokakta göstermiş olduk. Saat bire geldiğimizde ise darbeciler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni, Ankara Emniyet Müdürlüğü'nü ve Gölbaşı'nda bulunan Özel Harekat Daire Başkanlığı'nı uçaklar ile bombaladılar arkadaşlar. Bakın kendi insanlarımızı, kendi vatandaşlarımızı, kendi polislerimizi bir nevi kendi kanımızdan çıkan bazı hain insanlar öldürmüştür diyebiliriz arkadaşlar. Saat ikiye geldiğimizde ise Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla sokağa çıkan halkın direnç göstermesi karşısında darbeciler umduklarını bulamadılar. üçe geliyoruz. Darbecilerin işgal ettiği T R T binası halkın ve polisin karşı koyması sayesinde darbecilerin elinden kurtarıldı. Yani artık yavaş yavaş darbecilerin ele, ele geçirmeye çalıştığı yerleri temizlemeye başladık. üçü yirmi geçeye baktığımızda ise Marmaris'te kaldığı otelde darbeciler tarafından düzenlenen saldırıdan kurtarılan Cumhurbaşkanımız Atatürk Havalimanı'na gelerek halkla buluştu. Ayrıca dokuzu kırk geçeye baktığımızda, yani artık sabahları gösterdiğinde Genelkurmay Başkanlığı'nı ele geçiren ancak amaçlarına ulaş, e, ulaşamadıklarını anlayan darbeci teröristler teslim olmaya bir bir başlayacaklar. Bakın arkadaşlar, on beş Temmuz darbe girişimi esnasında Ömer Halis Demir gibi canını hiçe sayarak vatanını ve demokrasiyi korumak için binlerce kadın, erkek, öğrenci, yaşlı ve genç tüfeğini uçak mermisinin önüne atlayacaklar, bedenlerini koyarak darbecilere karşı önemli bir direniş gösterdiklerini söyleyebiliriz. Zaten göstermiş olduğumuz bu direniş karşısında e, demokrasimizi, cumhuriyetimizi e, korumuş olduk.
Şimdi yüz altmış üçüncü sayfaya geldiğimizde ise on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü ile alakalı bir paragrafımız var. O dönemi anlatan. Şimdi onu bir okuyalım. on beş Temmuz'da Türk milleti darbe girişimini püskürterek bir demokrasi destanı yazdı. Milli mücadele yıllarında olduğu gibi halkımız bir ve beraber olarak Kuvayi Milli ruhu ile darbecilere dur dedi. Cumhurbaşkanımızın çağrısına uyan milletimiz bağımsızlığımıza kasteden FETÖ terör örgütünü etkisiz hale getirdi. Millet, ordu ve polisimiz omuz omuza vererek darbecilerin planını bozdu. Ülkemizin birliğine, vatanımızın bölünmezliğine, e, millet egemenliğine tehdit oluşturan kalkışmanın yaşandığı on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak artık anılmaya başlamıştır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada birkaç tane fotoğrafımız var. Fotoğraflarımıza bakalım. Ee, sol taraftaki birinci resme baktığımızda e, bombalanan T B M M binasının bir kısmını görüyoruz. Hemen ikinci resimde ise darbecileri engelleyen halkın e, resmini görüyoruz. Tankların üzerine çıkmışlar ve mücadelelerini veriyorlar. Demokrasi nöbetlerini görüyoruz arkadaşlar. Yaklaşık yirmi dokuz gün boyunca e, geceli gündüzlü demokrasi nöbetleri tutuldu ve Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nden kalma bir fotoğraf daha gösteriliyor. Evet gençler, bir sonraki sayfamıza da geçebiliriz. Hakimiyet milletindir konusunun son sayfası artık. Son sayfamıza bakıyoruz ve ünitemizi artık bitireceğiz. Şimdi demokrasiyi yaşam biçimi haline getirmek için insanlar günlük hayatlarında e, demokratik kurallara uymalı ve demokrasiyi içselleştirmelidir. Ayrıca insanlar birbirlerinin temel hak ve özgürlüklerine saygı duymalı, üzerine düşen görevleri zamanında yerine getirmelidir. Bakın biz cumhuriyetle yönetiliyor olabiliriz. Demokratik bir yönetim şekliyle e, de yaşamımızı sürdürüyor olabiliriz. Ama bizler bu yönetim şekline katkıda bulunmaz isek, bu düzeni, bu anayasayı koruyacak adımlar atmaz isek haliyle e, demokrasi sekteye uğrayacaktır. Peki neler yapabiliriz? Mesela aile içerisinde demokratik uygulamalara birkaç tane örnek vermiş. Aile bireylerin uyacağı kuralları konuşup tartışarak belirlenmesi. Yani evde dediğim dedikten ziyade aile içerisinde görüşülüp, konuşulup, tartışılıp bu şekilde karar verilmesi daha demokratiktir. Ayrıca aile içi kararların alınmasında aile bireylerin tümünün söz sahibi olması gerekir. Aile içi sorunların yerine getirilmesi de haliyle bu durumu aşmamızda bize yardımcı olacaktır. Okuldaki demokratik uygulamalara, örneklere baktığımızda okul, sınıf ve kulüp başkanların seçimde belirlenmesi. Bakın ne yapıyoruz? Sınıf başkanını seçimle belirliyoruz. Bu şekilde demokratik bir tavır içerisine girmiş oluyoruz. Ayrıca öğrencilerin birbirlerinin farklılıklarına saygı göstermelerini sağlıyoruz. Ve öğrencilerin gidecekleri sosyal kulüplerini kendilerinin seçmesini istiyoruz. Hangi kulübe gitmek istiyorsa, hangisini seviyorsa, ilgi ve yetenekleri neyse bizzat kendisinin karar vermesini istiyoruz. Toplumdaki demokratik uygulamalara baktığımızda ise genel ve yerel seçimlerde vatandaşların özgürce oy kullanması. E belli zaman dilimlerinde sandığa gidiyoruz, oylarımızı kullanıyoruz. İnsanların arasında, insanlar arasında dil, din, ırk, cinsiyet ayrımcılığının bulunmaması. Ayrıca insanların ibadetlerini de özgür bir şekilde yapmalarını demokratik toplumlara örnek olarak verebiliriz. Evet arkadaşlar, böylece ünitemizin sonuna geliyoruz ve bir etkinliğimiz var. O etkinliğimizi de çözerekten artık bugünkü çalışmamızı tamamlayabiliriz. Önce doğru yanlışlarımızı yapalım. Demok- demokratik ülkelerde kanunlar herkese aynı şekilde uygulanır ve herkes aynı hakka sahiptir. Demokratik ülkelerde bahsettiği için tabii ki doğru cevabını vermemiz gerekiyor. İkinci soruya baktığımızda ise demokrasilerde ülkeyi yönetme ve yasa yapma yetkisi bir partiye ya da bir zümreye aittir diyor. Hayır arkadaşlar, bir kişiye ya da bir gruba değil, bütün bir halka aittir. O yüzden yanlış. Üçe bakıyoruz. Demokratik bir yönetimde insanın doğuştan sahip olduğu kabul edilen temel hak ve özgürlükler devlet tarafından korunur. Demokratik ülkelerde tabii ki devlet koruyacak. Ve son doğru yanlış etkinliğimize bakıyoruz. Demokratik yönetimlerde halkın görüşleri, ortak kanaatleri göz ardı edilmelidir diyor. Bakın edilmelidir değil, edilmemelidir olması gerektiği için ona da yanlış dememiz gerekiyor. Ve geliyoruz son etkinliğimize. Aşağıda verilen uygulamaların demokratik ya da antidemokratik uygulamalardan hangisiyle ilgili olduğunu belirtiniz demiş. Şimdi iki tane ağaç vermiş bize aşağıda. Demokratik sol tarafta, antidemokratik ise sağ taraftaki ağaca yazmamızı istiyor. Şimdi bakalım. Birincisinde sınıftaki tüm öğrencilerin istedikleri kulüpleri seçmesi. Bakın istediğimiz kulübü seçiyorsak bu demokratik bir çalışmadır. İkincisine bakıyoruz. Sınıf başkanının öğretmen tarafından belirlenmesi. Bakın öğretmen tarafından belirleniyorsa bu demokratik değildir. Öğrencilerin seçim yoluyla belirlemesi gerekiyor. Üçüncüsüne bakalım. İnsanlara özgür bir çalışma ve eğitim ortamının sağlanması demokratiktir. Yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin tek kişide toplanması demokratik değildir.
Hepsinin ayrı yerde olması gerekiyor. Beşte ise yönetimin babadan oğula geçen bir sistemle devam etmesi. Biz bu sisteme saltanat diyoruz. Bu da cumhuriyete, demokrasiye aykırıdır. Altıya bakıyoruz. Düşünce özgürlüğünün kısıtlanması, e, kısıtlanıyorsa bu antidemokratiktir. Yedide herkese eşit haklar ve fırsatların verilmesi diyor, demokratiktir. Sekizde yöneticilerin sınırsız yetkilere sahip olması, sınırsız yetki antidemokratik bir uygulamadır. Dokuza baktığımızda insanların hak ve özgürlüklerinin güvence altına alınması bu devletimizin görevlerinden biri olduğu için demokratiktir. Onuncusu ise sınıf başkanlığı ile tüm öğrencilerin oy kullanması, e, oy kullandığına göre demokratik bir tutumdur diyebiliriz. Gençler böylece cevabımızı da bulmuş olduk. Sol taraftakiler demokratik, sağ taraftakiler ise antidemokratik çalışmalar olarak cevaplayabiliriz. Böylece altıncı ünitemizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, kendinize iyi bakın gençler. Hoşça kalın.